Cabir bin Abdullah, bunun babası Abdullah bin Amr bin Harp, Uhud Savaşı'na gitmeden önce oğlunu karşısına alıyor. Diyor ki evladım, ben harbe gitmek istiyorum ve ümit ediyorum ki ilk şehit olanlardan olayım ve ilk şehit ben olayım diye böyle bir arzusu var. Dolayısıyla ben gideyim, sen kardeşlerinin başında kal. Aslında benim gözümün önünde senin şehit olman ben çok arzu ederdim. Baba oğluna diyor bunu. Düşünebiliyor musunuz? Ve ciddi manada bir borç bırakıyor. Savaşta, Uhud Savaşı'nda gerçekten de ilk şehit olan sahabe budur. Abdullah bin Amr bin Harp. Cabir bin Abdullah'ın yaşı da on yedi on sekizli yaşlarında ve bakması gereken yedi tane kız kardeşi var. Şimdi tabi onun vermiş olduğu bir düşünce, bir sıkıntıyla bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle karşılaşıyor. Şimdi Efendimiz onun halini görünce diyor ki, ya Cabir, bana ne oluyor ki seni çok bitkin, halsiz, düşkün bir halde görüyorum. Demek ki yolda giderken böyle düşünüyor, kafa dalmış. Bu borcun altından nasıl kalkarım, bu kardeşlerime nasıl bakarım diye. Demek ki bu düşüncelerle gidiyor. Tabi babası da şehit olmuş, onun acısı var. Bunun üzerine e, diyor ki Cabir bin Abdullah, Uhud gününde, Uhud savaşında babam şehit oldu diyor. Ve teraka iyalen, bana bir aile bıraktı, bakmam gereken kız kardeşlerim bıraktı ve deynen ve bana bir borç bıraktı. Ben bunların hesabını yapıyorum, bunları düşünüyorum deyince Efendim buyurdu ki, Efela übeşşuruke bima legiyallahu bihi ebak. Baban hakkında sana bir müjde vereyim mi? Ben de dedim ki diyor, bela ya Resulallah. Dedi ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Teala şimdiye kadar hiçbir kimseyle, şehit olmuş kimseyle perde arkasından hariç konuşmadı. Muhakkak arada bir engel vardı. Yani burada perde dediğimiz, ara dediğimiz şeyler tabii biz mahiyetini bilmiyoruz. Allah'ın konuşması mahiyetini biz bilmiyoruz. Daha önce anlatmıştık zaten. Bizim gibi bir konuşması yoktur. Bunları söylemiştik. Fakat diyor babanla arada hiçbir şey olmadan konuştu Allahu Teala şehit olduktan sonra. Ve ona dedi ki, ya abdi, ey kulum, temenne aleyye utik, İste, ne istersen iste sana vereyim dedi. Açık çek verdi yani. Dedi ki, gale ya Rabbi, ey Rabbim, tuhyini, beni dirilt. Fe uqtelu fike thaniye. Senin yolunda ikinci defa öldürüleyim. Ya bir insan şehit olacak, biraz sonra göreceğiz yani onların e, cennette nerelere gittiğini. O zevki yaşayacak fakat ona rağmen tekrar dünyaya gelip Allah yolunda şehit olmayı arzu edecek. Demek ki bu şehitlikte acayip şeyler var yani. Biz bilmiyoruz da onlar gördüler, yaşadılar. Gale Rabbü Azze ve Celle, Allah Azze ve Celle dedi ki innehu kad sebeka minni ennehum la yerciun. Muhakkak ki ben daha önceden bir söz verdim, ahdim var. Ölmüş olan hiçbir kimseyi dünyaya tekrar göndermeyeceğim.
Yani Allah'ın bir kanunudur bu. Bunun üzerine şu ayet-i kerimeler indi. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ اَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler zannetmeyin. Bel ehya'un inde rabbihim yurzakun. Onlar Allah'ın katında rızıklandırılmaktadırlar. Allah onları farklı şekilde de bizim bilemeyeceğimiz şekilde rızık içerisinde yaşatmaktadırlar. Onlar bir hayat yaşıyorlar, farklı bir hayat yaşıyorlar. Farklı bir boyutta yaşıyorlar. Bu inen ayet, şimdi okuduğumuz ayetle alakalı Abdullah İbni Mesud'a soruyorlar. Sen bu ayet hakkında bize bilgi verir misin, ne biliyorsun diye. O da diyor ki biz bunu Resulullah'a da sormuştuk zamanında. Ayetin manası nedir diye sorduk. Bunun üzerine Efendimiz buyurdu ki ervahuhum fi cevfin tayrin hudrin. Onların ruhları, yani şehitlerin ruhları yeşil bir kuşun içerisindedirler. Veya kursağındadırlar veya üzerindedir. Farklı manalar verilebilir. Leha kanadilu muallakatun bil arş. Ve arşta da kandiller asılıdır. Arşı anlatmıştık değil mi? Büyüklüğünden bahsetmiştik önceki sohbetlerimizde. Tesrahu minel cenneti haythu şaet. Onlar diyor o kuşun içerisinde cennette diledikleri yere giderler. Bakın normalde cennete giriş yoktur şu anda. Cennetin kapıları kapalı. Fakat şehitlerin durumu istisna. Şehitler girebiliyorlar yani cennete. Ve orada geziyorlar ve istedikleri yere gidiyorlar. Orada rızıklanıyorlar, cennetin nimetlerinden rızıklanıyorlar. Sümme te'vi ila tilkel kanadil ve daha sonra da canlar istediği zaman oradan çıkıyorlar. Tekrar arşın altındaki o kandile gidiyorlar. Orada kalıyorlar. Normalde ikamet ettikleri yer arşın altında. Fettala'a ileyhim rabbuhum mutla'ate. Cenab-ı Allah onların bu hallerini görür ve onlara der ki hel teştehûne şey'en. Ey şehit olan kullarım, ne istiyorsunuz başka? İstediğin şeyler var mı? Diye onlara sorar. Onlar da derler ki eyye şeyin neştehi. Ya Rabbi biz daha ne isteriz ki yani? Ya vereceğin her şeyi verdin bize. Daha ne isteriz biz diye. Ve nahnu nesrahu minel cenneti haythu şi'na. Biz her tarafı geziyoruz yani, cennete gidiyoruz, cennetin içinde geziyoruz. Daha ne isteyebiliriz diyorlar. Bunun üzerine Cenab-ı Allah bunu üç defa soruyor. Ne istersiniz, ne istersiniz kullarım, söyleyin ne istiyorsunuz? Şimdi şehitler bakar ki Cenab-ı Allah hala soracak bunu. Bunun üzerine derler ki Ya Rabbi nuridu en terudde ervahana fi ecsadina. Ya Rabbi bizim ruhlarımızı tekrar cesedimize iade et. Bizi tekrar dünyaya gönder. Hatta nugtele fi sebilike merraten uhra. Senin yolunda tekrar şehit olalım. Cennete girmiş adam niye tekrar dünyaya gelmek ister ya? Çok enteresan şeyler değil mi?